Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosundayız. Videodan önce küçük bir duyuru yapıyorum. Bu izleyeceğiniz video arkadaşlar 10 Haziran'da normalde çekilmişti. 10 Haziran 2018'de çekilmişti. Ve çok fazla maalesef size ulaşmamıştı bu video. Bu yüzden özellikle son zamanlarda size bildirim gitmeye başladığı için bu videoyu tekrardan paylaşıyorum. Aranızda izlemeyenler kesinlikle ama kesinlikle vardır. Zaten çok az nasıl söylesem size ulaşmıştı, bildirim gitmişti. Bu yüzden bu video 10 Haziran'da çekilmişti. O yüzden yanlış anlamayın. Hani yanlış tarih vermişsin veya ne alaka vesaire diye. Bir de aynı zamanda hala aranızda izlemeyenler varsa Ağır Dost serisini de buraya bırakıyorum i butonuna. Buradaki i butonuna tıklayarak da Ağır Dost serisine gidebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün benim için özel bir gün. Çünkü bundan tam 19 sene önce bugün dünyaya gözlerimi açtım. Özel eski bir YouTuber geleneği olan Draw My Life, yani hayatımı çiziyorum videosu yapacağım. Hadi başlayalım. Tarihler 10 Haziran 1999 Perşembe günü. Gözlerimi İstanbul'da özel bir hastanede açıyorum. Ve babamın çok istediği bir isim olan Ulaş ismine sahip oluyorum. Doğduktan tam 1-2 saat sonra halamın kucağına beni veriyorlar. Ve halam da beni annemlerin yanına götürmek için yürümeye başladığı sırada ayağa kayıyor ve düşüyorum. Şaka şaka düşmüyorum. Düşmek falan yok ama ayağa kayıyor. Az kalsın düşecek gibi oluyorum. Bundan annemin seneler sonra haberi oluyor. 4 yaşına geliyorum. Annemin ve babamın öğretmenlik görevlerinden dolayı Çorum Osmancık'ta anaokuluna başlıyorum. Anaokulumda öğretmenlerin hep şikayetine maruz kalan, çok yaramaz, ayrıca bir o kadar da çok konuşkan bir çocuk oluyorum. Hatta o dönemde öğretmenlerimden birisi bu çocuk ya şovmen ya da avukat olacak diye de ailemi uyarıyor. Aynı zamanda yazları İstanbul'a geliyor, anneannemi, babaannemi ve dedelerimi görüyor, onlarla oyun oynuyordum. Nedenini pek bilmiyorum ama babamın babası olan dedemi çok daha fazla seviyordum. Onunla her sabah 6 gibi kalkar, oyunlar oynar ve annemlerin kalkmasını beklerken gizlice kahvaltıya kadar çikolatalar yerdik. Ve geldik hayatımın en üzgün günlerinden birine. 4 yaşımın bitmesine az kala bir gün babam okuldayken bir anda beni almaya gelir. Ne olduğunu sorarım ama yanıt vermez. İstanbul'a acilen gitmemiz gerektiğini söyler. Annemi de alırız ve İstanbul'a yola çıkarız. Başta çok fazla şüphe çekmez. Sadece yazları İstanbul'a gittiğimiz için ve o zamanlar yaz zamanlarına yakın olduğumuz için muhtemelen tatil geldi de benim haberim yok diye düşünmüştüm. Fakat gerçek İstanbul'a geldiğimiz zaman ortaya çıktı. Aslında babamın babası olan dedem apartmanda merdivenlerden düşmüş ve yoğun bakıma alınmıştı. Ve dedem için İstanbul'a gelmiştik. İstanbul'a geldikten sonra yaklaşık 2-3 gün içerisinde acı haberi aldık. Dedemi kaybetmiştim. 4 yaşında hayatında ilk defa ölüm nedir öğrenen bir çocuk için zor zamanlar olmuştu. Aynı zamanda dedemin benim için ayrı bir yeri bulunduğundan dolayı bu olay beni çok sarsmıştı. Bu olayın ardından ilk yaz tatilinde temelli olarak İstanbul'a taşındık. Artık İstanbul'a gelmiştik ve benim birinci sınıfa başlama zamanım gelmişti. Aynı zamanda babamın yaşadığı karaciğer yetmezliği sebebiyle babam ise sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. O zaman çocuk olduğum için çok anlatmazlardı ama bu olaylar ilerledikçe bazı kötü şeyleri de öğrenmem geç olmadı.
Birinci sınıfa başladığım gün annemin ve babamın okulda işbaşı olacağından dolayı babaannemle okula gittim. Yaşıtlarımın neredeyse hepsi ağlayarak ailelerine sarılmak isterken veya ayrılmak istemezken ben babaanneme sadece çıkışta nerede buluşuruz deyip bodoslama okula daldım. <laughs> Evet, aslında okulu seven bir öğrenciydim. Birinci sınıftaki okulum annemin okulumun hemen yanındaydı. Ve sürekli okulda yaptığım yaramazlıklardan dolayı annem okula gelmek zorunda kalıyordu. Kadın bir ara illallah etmişti ya. Düşünsenize, 100 metre ileride oğlunuzun okulu var ve siz neredeyse her teneffüs, her gün çocuğunuzun neler yaptığını görmek için yan okula gidiyorsunuz. Birinci sınıfta sınıfın en konuşkan ve yaramaz çocuğu ünvanını alıp arkadaşlarımın velileri tarafından bir anda sevilmeyen bir çocuk oluverdim. Neymiş efendim, insanların ders dinlemesine engel oluyormuşmuşum. E ben nasıl anlıyorum o zaman? Benim sorunum mu onların anlamaması? Neyse neyse. Birinci sınıfın sonunda evimizin yakınlarında bir okul açıldı. Ve ikinci sınıfa bu okulda başladım. Aynı zamanda bu okuldan da mezun oldum. Öğretmenim Hayati Hocam, umarım izliyordur diyeceğim de bu kadar vizyonu olmayan bir videoyu bu dakikaya kadar izleyeceğini çok da sanmıyorum, neyse. Hayati Hocam doğru yolu bulmam için her gün bana bir posta dayak atardı. Arkadaşlarım bana bakarak ibret-i alem alırlardı. İyi ki de beni dövmüş diyorum. Neden diyeceksiniz? Beni gerçekten doğru yola sokan tek kişi oydu. Aynı zamanda bir babamdan, iki Hayati Hocam'dan yediğim dayaklar ile Çin'e kadar yolum olurdu valla. İyi ki de dövmüş. Neyse, geldik 4. sınıfa. Babamın sağlık sorunları ilerlemişti. O dönem bana söylenmiyordu. Ama yine sonradan öğrendiğim, meğerse babam o zamanlar neredeyse her ay komaya giriyormuş. Koma nedir diye merak edenler için ölümle yaşam arasında bir durum. Nefes alırsınız ama bütün bilinciniz kapalı olur. Ve bu koma dediğiniz şey uzun veya kısa dönemlerde olabilir. Mesela babamın en uzun komasında gözlerini açtığı gün 1 Mayıs'tı. Bu yüzden babamın ikinci doğum günü olarak 1 Mayıs'ı varsayarız. Geldik en çok merak edilen şeye. Nasıl YouTuber oldun, nasıl kanal açtın, nasıl video çekmeye başladın? Arınç adında bir arkadaşım vardı. Birlikte izlediğimiz birçok yabancı YouTube kanalı vardı. Oyun oynarken susmak bilmediğim için bir gün bana "Kardeşim artık kanal aç da video çek. Bizi rahatsız etme, etme" dedi. Ben de bunun üzerine acaba yapabilir miyim diye düşündüm. Sonra dedim ki neden yapamayayım? Bunun üzerine başta kanalımı açarak bilgi videolarını anlattığım bir kanal açtım. Başta bazı gereksiz insanlar çok fazla önümü kesmeye çalıştı. Sen kimsin, insanlar seni izlesin, sen yapamazsın, edemezsin gibi zırvaladılar. Tabi bugün şu videoyu izliyorlarsa dediğiniz şeyi başarmışım değil mi? İlkokul böyle geçti. Genel olarak velilerim ve öğretmenlerin çok konuşkan olduğum ve yaramaz olduğum için benden şikayetçi olmasıyla, acısıyla tatlısıyla bu dönemi geçirdim. Dedim ki o an lise başladı.
Bir Anadolu Lisesi'nde eğitimime devam ediyordum. Aynı zamanda ailemle bir anlaşma yapmış, YouTube'a bir sene video çekmemek karşılığında bana iPhone almışlardı. Fakat o dönem anladım ki ayrı kalamıyorum. Birkaç ay gizli gizli evde videolar çektim. Komiktir ki kanalımı açıp video paylaşıyor muyum diye hiç kimse kontrol etmedi. Hayatımda yapabileceğim en büyük hatalardan birisini yapıp bir kız YouTuber'la ilişkim oldu. Fakat maalesef o benden ayrıldıktan sonra çok kötü bir dönem daha başladı. Hayatımda ilk defa aşk acısı çekiyordum. Canım çok ama çok yanıyordu. Hayatımda ilk defa depresyon diye bir şey yaşıyordum. O dönem kendimi YouTube videolarıma verip videolarda kendimi size ifade ederek daha iyi hissetmeye başladım. Hatırlayanlarınız varsa Happy Wheels videolarında sizlerle sohbet ediyor ve anılarımı paylaşıyordum. Heh, o dönem işte. Tam her şey düzelmeyecek derken, hayatımın çok kötüye gittiğini düşünürken bir gün serviste hayatımın aşkıyla tanıştım. Benden bir sınıf alt olan bir kız, hayatımda hiç görmediğim kadar güzel ve tatlı bir ses ile bana selam verdi. İşte o gün bugündür hala birlikte olduğum bir ilişkim var. 3 sene bir anda hızlıca geçti. Hayatım çok daha güzel ve mutlu oldu. Ve işte geldik bugüne. Şu an buradayım. 19 senenin çok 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 ama çok kısa bir özetini sizlere çizerek sundum. İsterdim ki daha uzun olsun. Ama bıraksam sabaha kadar gider bu video. Neyse. Bu arada çizimim de kötüdür maalesef. Yazacaksınız biliyorum çirkin çizdin diye. Bence güzeldi ama. O zaman ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.